Bu tarafa doğru gelsenize beyler.
Bastım.
Kayıtta mı?
Ha.
Abi gel, alçak geçiş yapacağız da bir bakalım şunun şey, Dündar abiye göstereceğiz akşam videosunu. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Oğuz neden böyle yalpalıyor biliyor musun?
Hı, tekerden.
Tekerden değil abi. Pili nereye koydun sen? Ortalamadın değil mi pili?
Yan tarafa yok.
Aferin. Çekiyor uçak.
Pil tarafına yatıyor değil mi?
Evet. Bak çekiyor pilden tarafa, hemen sağa doğru yatıyor.
Aman da aman yuvarlak kılıç.
Kıl bu.
Motor çok kuvvetli. Bir daha geliyorum. Son kez alalım.
Gel.
Dündar abi seyretsin. Dündar abi sen bunu kaça verdin ya?
Bu uçak verilir mi kardeşim ya?
Bu uçak verilir mi ya? Bu uçak verilir mi? Şuna bak ya.
Şu uçak verilir mi?
<laughs> Ya ya.
Evet gidiyor bak işte bu uçak.
Hangi uçak o?
Ha şu uçak.
Şu gelen mi?
<laughs> Bak şimdi geliyor.
Bir de ters gel.
Bu uçak verilir mi ya? Bunu kaça verdin sen ya?
Şu verilir mi? Bedava ya.
Vallahi billahi.
Ters gel.
Ya kanat tek vidalı duruyor abi. <laughs> Çıkar yerinden.
Tekerde de hortum var. <laughs>
İniyoruz. Acil iniş. Şu uçak verilir mi ya?
İniş çekme.
İnişi çekmeyelim.
Çek çek.
Yok yok çekmeyelim. Takla atıyor.
Çek. Bu uçak verilir mi ya?
Evet takla bile atıyor. Uçak dediğim böyle olacak. Takla atacak.
Lup atıyor yer.